Merhaba arkadaşlar, size Binance'ın 51. Launchpool projesi olan Saga'dan bahsedeceğim. Launchpool'lar arkadaşlar gerçekten çok karlı. Son Launchpool projesi olan ENA'da 1000 dolara 50 dolar aldık. Yani %5. Amerikan tahvillerinin yıllık %5 verdiğini düşünürsek 4 günde %5'lik kazanç bence harika bir kazançtı. Yani tabii ki her proje aynı olacak diye bir şey yok. Ancak sizin hiçbir riskiniz yok ve kazanç da garanti. Bu Launchpool'lara katılarak aynı zamanda 2000 dolarlık bir ödüle de ortak oluyorsunuz. Yani çekilişe girmeye hak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Peki şimdi işe nasıl başlayacağız? Öncelikle üye değilseniz bırakacağım linkle hemen Binance'a üye oluyorsunuz. Daha sonrasında profil resminizin olduğu yerden menüyü açıp Launchpad'e gidiyorsunuz. BNB yahut FDUSD stake ederek Launchpool'a katılıyorsunuz. Yani an itibariyle 7 saat falan kaldı. Bence acele etmelisiniz. Gerçekten risksiz, garanti bir kazanç. Projeye gelecek olursak arkadaşlar, Saga insanlara bireysel blockchain hizmeti veriyor. Yani Ethereum'u falan kullanmıyorsunuz. Yavaşlık sıkıntısı yok, ücret sıkıntısı yok, ne bileyim güncelleme sıkıntısı yok. Kendi blockchain'inizi kullanıyorsunuz arkadaşlar. Kafanıza göre ayarlıyorsunuz. Kendi kişisel zevklerinize göre, ihtiyaçlarınıza göre güncellemeler yapıyorsunuz. Peki güvenlik boyutu nasıl oluyor derseniz de güvenlik de gerçekten pahalı bir önlem. Yani bireysel yatırımcılar güvenliği sağlayacak kadar bütçe ayıramayabilirler. Bu yüzden Saga güvenliği de kendi üstleniyor. Yani kendinize ait bir blok zinciriniz olacak. Saga güvencesi altında olacak ve siz o blok zinciri kendi bireysel blok zinciriniz gibi kullanabileceksiniz. Gerçekten güzel bir proje. Projenin kendisi güzel, güzel, Launchpool da güzel. Herkese bol kazançlar. İyi akşamlar arkadaşlar.